Feray ile Uyku Zamanı 4. Bölüm Yağmurun Ninnisi.
Bazen gökyüzü konuşmaz, sadece şarkı söyler. Feray yatağına uzandığında pencerenin dışında ince ince bir yağmur başlamıştı. Damlalar cama usulca vuruyor, tıpkı küçük bir zil orkestrası gibi ritim tutuyordu. Feray battaniyesine sarıldı, damlaların sesini dinlerken hayalinde kendini yağmur damlalarının dans ettiği bir ormanda buldu. Her damla yere düşünce minik çiçekler açıyor, yapraklar gülümseyerek ona selam veriyordu. Gökyüzü yavaşça mavi bir perde gibi kapanıyor, dünyanın üzerini huzurla örtüyordu. Feray bu tatlı melodinin içinde gözlerini kapattı ve uykuya daldı. Şimdi sen de yağmurun melodisine kulak ver. Gözlerini kapat. Rüyaların seni çağırıyor.